Start Stop Türkiye Ankara yetkili bayisi Bal Otomotiv'den merhabalar arkadaşlar. Bugünkü uygulaması tamamlamış olduğumuz aracımız 2006 model Kia Sorento aracımıza montajımızı tamamladık. Orijinal noktasına koyduk. Fren pedalına basıp bir kere tuşumuza bastığımızda sistemimiz aktif. Hiçbir şekilde arızalanması yanmamaktadır. Orijinal dönüş yapabiliyoruz. İstop ettim aracımı. Dışarıdan uzaktan çalıştırmayı da kontrol edelim. Sistemimiz üst düzey güvenlikli de şifrematikli sistem. Kumanda elimde uzaklaşıyorum. Aracım kapılarını kilitledi. Uzaktan çalıştırma sinyalini gönderiyorum aracıma. Aracım çalıştı. Tekrar aracımı istop ediyorum. Aracım istop etti. Emrah kardeşime hayırlı uğurlu olsun diyerekten iyi günlerde kazası belası kullanılması dileğiyle Bal Otomotiv kalite asla tesadüf değildir. Saygılarımızla.